Bugün Minecraft'ta özel kalplerle oynuyoruz. Ve her kalbimizin ayrı bir özelliği var. Bu özellikler sayesinde custom moblarla savaşıp custom eşyalar kazanabiliyoruz. Ve ejderha ile savaşmaya gidiyoruz. Videolarımızı beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Canlı yayınları da mutlaka beklerim. Videomuza geçelim. Şu anda sadece bir kalbimiz var ama birazdan custom kalplerimizi craftladığımız zaman efsane eşyalar elde edebileceğiz ve efsane özellikler kazanabileceğiz kardeşlerim. İsterseniz ufaktan başlayalım. Bize bol bol şey lazım, kum lazım arkadaşlar. Çünkü kumlardan o cam custom craftları falan yapacağız. Ondan sonra kalplerimizi craftlayıp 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 alacağız ve özelliklerimiz olacak. Her kalpte farklı özelliğimiz olacak arkadaşlar. Şuradan bir tane yatağımızı alalım ve ufaktan da köydeki diğer evlere bakalım, samanlara bakalım. Aman diyeyim ha, kalbimiz malimiz şimdi <laughs> direktman gitmesin. Bu arada hemen hızlı bir şekilde kömür kalbi alabilir miyim? Heh, kömür kalbi alabileceğim hemen. Çok güzel abi, harika. Cam lazım. Onun için de buradan bir sürü bundan almamız gerekiyor ki fırın yapalım, kumları pişirelim, cam olsun. Ondan sonra kömür kalbimizi falan alacağız. Hepsinin farklı özellikleri var. Kömürden başlayalım. Diğerlerine de zamanla geçeriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Samanları da alalım abi. Ye- yemek sıkıntımız da olmasın. Ondan sonra kumlar mumlar ne tarafta? Ama öncelikle birazcık sandık falan bakmam lazım. Aa, sandık var. Tamamdır, burada bir tane zümrüt var. Bize dört tane zümrüt lazım arkadaşlar. Gel bakayım, gel gel. Buyurunuz. Buyur. Aa, olmadı. <laughs> Buyurunuz. Gel bakayım. Kardeşim şimdi bunların hepsini alıyorum. Ondan sonra kalplerimizi craftlamaya başlıyorum. Ama öncelikle bize kum lazım. Ama buradan craftlara bakabiliyoruz. Evet evet, buradan craftlara bakabiliyoruz. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Harika. O zaman biz demir kazmamızı yapalım. Ondan sonra bir tane kürek yapalım, böyle normal insansı bir kürek. Killer. Al abi killeri. yirmi dört falanlar filanlar, yirmi sekiz, otuz iki. Yes, bütün kalplerimizi craftlarız arkadaşlar şimdi. Magmalarımızı falan da alalım. Okey, seni de alıyoruz kardeşim. bir, iki, selam köylüm. Geldim bak bak bak, geldim geldim geldim. Geldim geldim geldim. Harikasın abi. Sana buradan şunları verdim. Zümrütleri aldım, dört tane. Çok güzel. Evet, şunlar pişsin. Bunlar da pişsin abi. Ondan sonra biz de kalplerimizi craftlamaya başlayalım. bir, iki, üç, dört dedim ve ilk kalbimizi craftlıyorum. Kömür kalbimiz burada. Diyor ki auto smelt ores and food. Yemekleri ve madenleri otomatik bir şekilde pişiriyormuş arkadaşlar bizim için. Zümrütümü yapalım arkadaşlar. Zümrütü yaptığımız zaman da burada summon straight stable villagers on take damage diyor. Gelelim hemen abi, buradan magma kalbimizi de yapalım. Ne olur ne olmaz. Hepsini bitirmiş olalım. But e, gives sonsuz fire resistance veriyormuş bize. Harika. İşte bu mükemmel. Oğlum damage alıyorum. Aha. Tamam, geldi geldi, köylü geldi. Ho, ne veriyor? Demir bloğuna altın bloğu veriyor. Kitaplara büyü masası veriyor. Bunlara bunlar değişik şeyler veriyor. <laughs> Oha, çok iyi. Aha geldi. Sen ne veriyorsun? Kömüre bu e, Diamond'da su kovası, buna bu bundan falan filan bir şeyler. Özellikler efsane. Dur, sakin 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 sakin. Ya oğlum.
Çok canımız gidecek ya. Of. Ya başımızdan örümcek eksik olmuyor. <laughs> Yeter lan. Oh. Aa mob işte dur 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 moblar diyorum pardon. Ee, bunlar otomatik pişecekti. Doğru doğru onu unuttuk biz. Onu unutmayalım abi. Bunları unutmayalım. Bunlar güzel şeyler işte böyle. Şöyle gelelim. Demir kalbimizde böyle bir craftladıktan sonra neymiş? Resistance defect. Aa direncim oldu. Hem fire resistance'ım var, hem direncim var, hem malzemeleri otomatik pişiriyorum, hem de damage alınca köylülerim falan da geliyor böyle. Onları da alıyoruz abi. Efsane. Bu ne? Bunu yaparız. Lapis artı iki obsidian. Ha burada zombi eti, örümcek gözü, barut ve kemik lazım bize. Tamam zombi etimiz var. İşte bu. Şimdilik bunlar yeter bize. Direncimiz falan da var zaten. Direnç üç. <laughs> Mükemmel lan. Birazcık kızıltaş falan da toplayalım arkadaşlar. Çünkü kızıltaşlardan kızıltaş kalp yapmamız gerekecek. Onların özelliklerini de teker teker almak istiyorum. Şurada Creeper da bana bakıyor. Sinsi sinsi yemin ediyorum. Şuradan hazır elimizdeymişken kızıltaş kalbimizin özelliğini de alalım. Bigger mining radius using pickaxe. Lan. Bir dakika dur. Wow. <laughs> Ne yapıyorsun sen? <laughs> Alo. <laughs> Alo. Oha. Oha. <laughs> Özellik gibi özellik lan. Evet, barutumu da aldım. Tamam. O ne? <laughs> Gelen altına bak, dokuz tane geldi altın. Pişerek geldi hem de. Oha. Obsidian alabilir miyim? Şuradan bir custom obsidian parçalanır mı? Yes, obsidian parçalanır işte bu. Obsidian'ı da aldık. Şimdi lapisi de beleşten alırız. Ee, kömür kalbe de ihtiyacımız kalmadı ama kalsın yine de yakıt vakit ne olur ne olmaz. Örümcek gözü ver. Çabuk. Örümcek gözü ver. Örümcek gözü ver. Köylü spawn oluyor bende <laughs> demeci alınca. Köylüm ne yaptın? on iki tane golda burada ne veriyorsun? Sonsuzluk yay. Alsam mı lan? <laughs> Aldım vallahi aldım. <laughs> Hayır hayır bir dakika dur. Senden bunu aldık. Buradan koruma ne? <laughs> Toprağa iki tane diamond mı veriyorsun toprağa? İki tane diamond veriyorsun toprağa. Aha diamond buldum. Yes. İşte bu. Kaç tane diamond'ımız var? İki tane diamond'ımız var. Başka üç tane oldu. Bir tane daha lazım. <laughs> Oğlum başka yok muydu? Aa, altın var lan. Alalım altınları alalım. İskelet. İşte evet bana şey lazım zaten. Alo. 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 İskelet kemiği daha tamamdır. Şimdi bu da tamam, bu da tamam. Bir örümcek gözü lazım bize sadece. Altın elma. Çok güzel. Ben bir diamond kalbi yapmak istiyorum da. Lapis lapis bulmak istiyorum esasında. Diamond kalbi de yapıyorum. Evet, diamond kalbi de buldum. Diamond kalbimizi yapalım. İşte bu kadar kardeşim. Yaptık diamond kalbi. Özelliği neymiş? Summon diamond golem on taking damage. Diamond golem on taking damage. <laughs> Ne diyorsun dayıoğlu? <laughs> Ne diyorsun dayıoğlu, sen ne demek istiyorsun anlamadım ben. Oha bir dakika, diamond golem falan yapabiliyor muyuz gerçekten? Hah lapis. <laughs> Sonunda be. O ne oğlum, sakin lan. İki tane şimdi ne vardı bizde? Ee, Ee, buradan bakarız, craftlarız bir saniye. Craft'ı nasıl onun? Şu mu? Heh, iki tane obsidian, iki tane de lapis, bir tane de bu kalbimizi aldık abi. Neymiş? Enchants held item on taking damage. Ben damage aldığım zaman eşyalarım şey mi olacak? Enchantlanacak mı? Aha! O diamond golem geldi. Vursam? Bana vuruyor. Bana vuruyor, bana vuruyor, bana vuruyor. Aa, aletten içeri geldi. Evet, damage, damage aldım ben. Eşyalarım enchantlanmaya başladı. Doğru. Eşyalarım enchantlanmaya başladı. Doğru, doğru, doğru. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çekilir misiniz lütfen? Oley, aldım. Ne geldi? sekiz tane diamond geldi. Çok iyi. Lapislerden gelelim. Bunu alalım. Bunu alalım. Bir tane daha alabilir miyim? Bunu da alalım. Ohohoho. üç tane koruma beş kitap aldım lan. Elmas golemimizin buraya bir gelelim. Elmas golemimizi şöyle birazcık vuralım abi. Elmas golemlerimizden bir şeyler düşsün böyle. Of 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 ya, işte bu. Harika abi. Alevden çehresi falan var baltanın. Mükemmel oldu be. İşte bu kadar. Harika. Elmas düştü mü? Oy, elmas düştü. Düşmez olur mu? Bazı köylüler vardı. Hatırlarsınız. O köylülerden yapacağım. Nice. <laughs> Hayır hayır hayır. Yapma yapma. Yapma. Diamond golem, Diamond golem yapma. Diamond golem yapma. Dur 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 dur. Düştü, Diamond golem düştü. Çok iyi. Burada ne var? İki tane elmas melmas zaten bunları almaya gerek kalmadı diye düşünüyorum şu anda. Bunu da yaptık. Yemek kalbimizi yaptık. Biz yemek kalbimizi yapmadık lan. Yemek kalbimizi yapalım arkadaşlar. Şöyle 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 şöyle. Üstüne geldi mi de böyle. Yemek kalbimizi de yapıyorum. Yani drop food on taking damage. Ben damage aldığım zaman yemek mi düşüyormuş? Evet. Golem spawn olsun. <laughs> Damage'leri de aldık. Abi oha sen. Kırık kayrak taşları. Bunlar bunlar şunlar. Bir akıllı ol, bir akıllı ol, bir akıllı ol. <laughs> Oha, düşen yemeklere bakar mısın? Vurma vurma vurma. Dur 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 dur. <laughs> Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Ben de alayım oğlum azıcık yemek. Tamam, diamondları da biz alalım, dızlayalım. Buna bir tane vurayım böyle. Buna buna vurunca bu mu enchant? Evet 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 evet. Elime aldığım şeyler enchantlanıyor. Evet evet evet. Kaçalım. Yeni öğrendim. Oha, çok iyiymiş bu. Baltam ne güzel ya. Keskinlik üçüm varmış baltamda. Alevden çehresi falan filan her şeyi varmış. Ben bunu bırakmam ama balta iyidir ya. Balta güzeldir. Bir kazma mazma ekstradan yaparsam yaparım. Diğerlerinde koruma basarım zaten. Şu koruma beşleri de köylerden aldım. Siz bir gelin. Örümcek gözü düşürdüm. Çok güzel. Çok güzel. İşte bu be. Harikasınız. Evet, uyuduk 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 uyuduk. Hadi çabuk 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 çabuk. İşte özel mob kalbimizi craftlıyorum arkadaşlar. Hazır mıyız? Boom. Özel mob kalbimizi craftladım. Ee, some mobs on taking damage. Hani vursana şöyle bir.
Oha! Oha özel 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 mob özel mob geldi. Oha keçi meçi spawn oldu. Axolotl axolotl. Oha oha oha. O özel creeper. Özel moblar. Oha piglin. Piglin diyorum pardon şey. Blaze dur Blaze. Blaze'i ben keserim sen dur. Oha <laughs> Blaze özür dilerim ya. Blaze çok özür dilerim kanka. Ben böyle bir şey yapmak istememiştim. Kaç tane düştün? Örümcek gözü dört tane. <laughs> Çok iyi çok iyi çok iyi. Sen bir gel istersen. Sen bir gel istersen alayım seni. Kaçtım. Kaç tane oldu? Dokuz tane oldu işte bu. Enderman Enderman de bulurum ben şimdi. Nether'a gitmeden halletmiş oluruz abi. Bununla böyle yaparsam, böyle yaparsam, böyle yaparsam alır mıyım? Ama şöyle vurursam alırım. Böyle vurursam alırım. <laughs> Aa, özel bir aksolot spawn oldu. Bununla bakayım bir vurduk kaç defa. Ganimet manimet geliyor lan. Özel bir... Özel iskelet mi o? Evet evet özel iskelet. Yarım kalbim var. Özel iskelet spawn oldu. Diamond. Diamond yay mı? Diamond yay mı sen? Freeze bow. Oba. Abi özel canlarımızdan korsan kılıcımızı, donduran okumuzu aldık ama Creeper'dan ne geliyor bilmiyoruz. Ben madene iniyorum. Madene daha çok moblarla kapışırım. Şunu da aldık mı? Tamamdır. üç parça eşyamız tam olacak. <laughs> Çok iyi. O P Creeper'dan ne çıkıyordu onu tam anlamadım ama. Şimdi koruma beş. Oy. Koruma beş. Oy. Koruma beş. Oy. İşte bu ya. Aradığımız bağlanma laneti mi? Evet. <laughs> Gele gele bağlanma laneti, kaybolma laneti falan gelmiş. Kırdırırız zaten biz o şey işinde. Seti koruma kırmızılık var mı? Kırmızılık yok. Birazdan kırılır o. Arkadaşlar bir iki tane şey lazım bize. Mümkünse tabii. <laughs> Enderman lazım. Tamam golemler onları alır ya. Golemler benim için kapışır. Oh be sonunda chest plate'im de kırıldı. <laughs> Chest plate'imizi buradan giyebiliriz artık. Nether'a gitme vaktimiz geldi. Geçiyor bile. bir, iki, üç hop böyle yaptık. Ondan sonra bunu elimizle kırmamız lazım. Eğer kazmayla kırarsak dünyaları yıkarız çünkü biliyorsunuz. Kazmalarımız efsane güçlü. Hadi bir Nether'a gidelim. Ender, Ender Pearl'leri alacağız. üç beş tane Ender, Enderman keser geliriz hemen zaten. Veya bir Bastion bulur geliriz. Şimdi ben Nether'a geldim ya, şu Freeze Bow'u kullanacağım. Nere, nerede kullanacağım abi biliyor musunuz? Piglinler orada kullanacağım. Tamamdır, envanterimizi de boşalttık birazcık. Ama orada Bastion değil Fortress var arkadaşlar. Magma Cream falan filan. Zaten bir sürü bloğumuz da var. Hadi geçelim şu taraflara doğru. Ben buradan bu brütleri kışkırtmak istiyorum ya. Boom. Hey. Görmüş olduğunuz gibi. Güle güle. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Arkadaşlar e, benim kazma birazcık hayvan. Arkadaşlar böyle absürt modları kullanırken ben şey yapıyorum genelde. Piglinlerden fazla malzeme, Ender Pearl çıkartma olasılığını yükselten bazı bir, bir tane daha data pack'imiz var. Onu kuruyorum. Haberiniz olsun yani. Uh-oh, orada bir tane brüt var. <laughs> Ufaktan portalımızı kurayım da gideyim ben arkadaşlar. Diyeceğim ama Ha tamam, burası iyi portal kurmak için. <laughs> Tamamdır, portalımızı da hemen kurduk ve buradan gidiyoruz. Let's go. Sonunda. Hadi gidelim. Kazmamız çok tehlikeli bak ha. Dikkatli kullanmalıyız. Bizim ölümümüze de sebep olabilir. Arkadaşlar birazcık garip bir end'e giriş olacak. Dikkatli olmamız lazım. Heh, Stronghold'u buldum. Yüze yüze buldum. Stronghold selamünaleyküm. Neredeyim ben? <laughs> Neredeyim ben? Ya oğlum. Böyle olmaz ama ya. Böyle Stronghold mu bulunur oğlum? Çalıştı daldık ya. Her şeyi kırıyor bir de kazma. Kızıltaş mızıltaş bunları almaya gerek yok. İhtiyacımız yok abi. Hadi gidelim ve yes bulduk hemen. Ben burayı kırmayacağım ya. Ben burayı kırmıyorum, hemen gidiyorum abi. Ben burayı kırmıyorum, hemen gidiyorum. Kusura bakmayın. Hop görüşürüz. Çünkü orayı kırarsam portala zarar veririm diye korktum bir anda arkadaşlar. Hop buraya da bir atayım şundan Ender Pearl'ümüz. Ulan damage aldık Ender. Ben damage alsam aa golem spawn olacak. Evet bir sürü golem spawn olur. Doğru. O da var. Doğru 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 doğru. Bu kule ne kadar yüksekteymiş lan. Çık çık bitmedi. Aldım seni. Aldım abi. Seni alabilir miyim? Bak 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 iyi atışa bak. Atış. O ne, ne sıkıyor oradan o? Blaze'in ne işi var burada diyeceksiniz şimdi. Moddan kaynaklı arkadaşlar. <laughs> Of hepsini vuruyorum ha. O hepsini vuruyorum ha. Wow. Yey. Çok iyi lan. Hadi aşağı doğru inelim. Patır putur vuralmayacağım da maşallah. Bu Freeze bizi kandırdı bu arada. Freeze donduruyor donduruyor dediler, dondurmadı arkadaşlar. Ben orada bir kandırıldım. Selamünaleyküm bak şimdi. Bum. Oha giden cana bak. Bum. Kafa nerede ya bunun? Kafa. O giden cana bak. O giden cana bak. O giden cana bak. Of. Of. Sana şuradan bir headshot. Buradan bir headshot. Değil. Headshot mı? Değil. Headshot. Harika. <laughs> Mükemmel. Ya hadi gel oğlum. Gel kardeşim. Gel kardeşim. Gel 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 gel. Seni bir alalım şöyle hemen. Bitirelim. Boom. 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 Ve boom. Güle güle. Ya ille şöyle vuracağız seni öyle mi? Yani ille havada vurak da rencide oluyor yani öyle mi? <laughs> Onu mu istiyorsun? Yes. İşte bu be. Let's go. Abi efsane bir videoydu gerçekten. Bütün kalplerimizi yaptık. Her şeyi yaptık abi. Harikaydı. Hoşçakalın ve bay bay.